Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi köpeklere bakmaya geldik. Yiğit köpekleri çağırıyor. Bakalım köpekler bize bakacak mı? Hav hav diyor. Ama köpekler gelmiyor. Öyle gelirler mi? Gelmezler. Ne yapmamız lazım? Taş mı atacaksın? Hayır. O zaman da üzülürler. Hadi çağır gelsinler. Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu de.
Hadi Yiğit Fifi ile Zara'yı çağır. Fifi, Zara.
Neden gelmiyorlar köpekler acaba?
Belki de uyuyorlardır Yiğit.
Aa, uyuyorlar mı? Aa, yoklar köpekler. Neredeler?
Neredeler Yiğit?
Hav havlar gitmişler. Neredeler hakikaten? Gitmişler mi? Aa, bence uyuyorlar. Ama birden oradan çıkabilirler. Yoklar mı?
Bakalım Yiğit Asaf kulübelerine.
Acaba kulübesindeler mi? İki tane burada kulübe var ama ikisinde de gözükmüyor sanki. Yiğit, nerede köpekler?
Neredesiniz? Hadi Fifi ile Zara'yı çağır.
Nerede? Ah, geliyor.
Bir tanesi geldi.
Ah, köpek geliyor. Hadi gel küçük kuçu.
Gel küçük küçük. Aa, bir daha girdi.
Demek ki buradalarmış ama gelmek istemiyorlarmış, değil mi Yiğit?
Bence Yiğit Asaf onları uykusundan uyandırdı.
Aa, Yiğit uykusundan mı uyandırdın köpekleri?
Yiğit Asaf buraya gelmedi.
Uykusundan mı uyandırdın?
Gemiye gitsin, yüzüme gelmesin.
Ha, nerede köpekler? Aa, uyudular yine herhalde. Çağır hadi gelsinler gelsinler.
Fifi, Zara.
Gel, gel kuçu kuçu kuçu. Aa, yine gelmiyorlar. Onlar herhalde bu güzel havanın farkında değiller.
Aynen.
Bak neye bakayım? Traktör burada duruyor, evet.
Hava.
Aslında iki tane köpek var ama gelmediler. Değil mi Yiğit?
Hadi isimleriyle çağıralım. Fifi ile Zara'yı çağır hadi.
Sen çağır diyor.
<laughs> Fifi. Hadi sen söyle. <laughs>
Aa, geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Hayır. Sizi kandırdım.
Fifi, Zara.
Ha, neredeler?
Yiğit gelmiyorlar yoksa bisikletimize mi binelim?
Gelmediler mi Hava? Tam gelmiyorlar. Ne yapacağız?
Aa! Aa!
Neyse Yiğit'ciğim, biz bence evimize gidelim.
Aa!
Köpekler gelmiyor. Sen bir daha çağır.
Aa!
Gelmediler.
Aa!
Ne yapacağız?
Aa!
Gelmiyorlar ama. Zeynep mi çağırsın? Ama gelmediler. Tamam. Hadi gidelim biz o zaman evimize. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
Bye. Biz evimize gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Merhaba.